Evet arkadaşlar, bugün sizlere Bandicam'de nasıl webcam videosu koyulur onu göstereceğim. Bandicam webcam videosu nasıl koyulur ve Bandicam ayarlarını falan göstereceğim. Sizde sesli olur, webcam'e gelin. Webcam'den kendi kameranızı seçin. Diğer ayarları dokunmayın. Bu webcam'imizin hangi pozisyonda olmasını istiyorsanız ona yarıyor. Mesela sol üst köşede bir şey var mı? Saniyesi var. Sol altta. Sol altta bir şey yok. Sol alta koyayım ben mesela. Şimdi yeri birazdan değişecek. Sol alta koyuyorum. Diğer ayarlara dokunmayın. Ve tamam deyin. Webcam'iniz hazır oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de size nasıl oyun videosu falan çekilir onu da gösteririm. Ama sonraki videoya saklayalım bunu. Sonraki videomda oyun videosu nasıl çekilir onu gösteririm. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Sizlere görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.